Masterpiece ortalama 2-2,5 saat içinde kendi eserlerinizi üretebileceğiniz birer keyif ve deneyim seansıdır. Resim, heykel ve string art atölyelerimiz mevcut. İşleyiş şu şekilde oluyor. Önce sanatçılarımız sizin için bir ön hazırlık yapıyorlar. İşte resim için tuvallerin hazırlanması, heykel için konstrüksiyonların hazırlanması, string art için iplerin, ahşapların hazırlanması. Akabinde adım adım sizi yönlendiriyorlar. Biraz hani malzemeyle, üslupla, nasıl yapılacağıyla ilgili bilgiler veriyorlar. Sonra adım adım birlikte yapıyorsunuz. Seansın sonunda da eserlerinizi alıp evlerinize gidiyorsunuz. Deyince saçma olur. Eserlerinizi alıyorsunuz. Etkinliklere ilişkin bütün malzemeleri biz sağlıyoruz. Sizin sadece yapmanız gereken dilerseniz içeceğinizi alıp gelmek. Resim, heykel, string art için her günün yapılacak eseri belli. Biletlerinizi ona göre Biletix'ten veya internet sitemizdeki takvimden alabilirsiniz. Şeyi söyleyeyim, Masterpiece'i biraz daha anlatayım ben. Neyini anlatacaktım ki burada?